Londra polisi masonlarla açık bir savaşa girdi. on bir Aralık iki bin yirmi beşte Londra Metropolitan Polisi radikal bir şeffaflık kararı alarak tüm personelin masonluk dahil gizli hiyerarşik örgütlere üyeliğini beyan etmesini zorunlu kıldı. Bu karar durduk yere alınmadı. iki bin iki tarihli Tiberius Operasyonu raporu ve iki bin yirmi birdeki yolsuzluk analizleri bu tür gizli ağların polis teşkilatı içinde kayırmacılığa ve güven kaybına yol açtığını yıllar önce belgelemişti. Ancak İngiltere Birleşik Büyük Locası karşı atağa geçti. on yedi Aralık'ta Yüksek Mahkeme'ye başvurarak kararın ayrımcı ve yasa dışı olduğunu savunan bir ihtiyati tedbir talep etti. yirmi dokuz Aralık'ta polisin cevabı ise gizli sadakatlere yer yok, bu kararı sonuna kadar savunacağız oldu. Masonlar sürekli komplo teorilerinin merkezine yerleştirildiği ve biraz da artık bazı insanlarca masal olarak görüldüğü için böyle bir çıkışı gereksiz görenler oldu. Ama bu kararı savunanlar da şöyle düşünüyor. Buradaki asıl mesele masonlukla ilgili komplo teorileri değil, kamu hizmeti etiği. Bir memurun amirinden ve toplumdan önce başka bir yapıya sadakat beslemesi görevine ve halkın güvenine bir ihanet riski taşıyor. Siz bu olayın gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?